Hepinize merhaba arkadaşlar. İnternette yatırım yaparak, referans toplayarak para kazandığımız trxmining sitelerinin yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü tanıtacağım sitenin adı Proton.app arkadaşlar. Yeni çıkmış bir site. Öncelikle kayıt aşamasını, daha sonra site içerisindeki günlük kazançları, referans kazançlarını, bunların tamamını anlatacağım. Öncelikle kayıt aşamasına geçelim. Açıklama ve yorumlara bıraktığım kayıt linkine tıklayarak direkt olarak bu kayıt ekranına ulaşabilirsiniz. Kayıt açarken öncelikle bizden bir telefon numarası istiyor. Telefon numarası orijinal olmak zorunda değil, herhangi bir numara girebilirsiniz. Daha sonra giriş yapabilmek adına unutmayacağınız bir numara olması yeterli. Onun altına giriş şifremizi belirleyip yazıyoruz. Onun altındaki güvenlik şifresi bizim para çekerken kullanacağımız şifre. Bunu da unutmayacağınız bir şifre yapın arkadaşlar. Davet kodu zaten linkime tıkladığınız için dolu olarak gelecek. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Son olarak da sağdaki rakamları, harfleri buraya girerek kayıt açabilirsiniz hızlı bir şekilde. Hesabım olduğu için direkt olarak site içerisinde giriş yapıyorum ben. Siteye ilk giriş yaptığımızda bizi bu bildirim karşılıyor arkadaşlar. Bildirim önemli çünkü site içerisindeki tüm detaylar bildirimde yer alıyor. Öncelikle sitenin kazancına bakalım. Bakın 5 tron ve 50.000 tron arası yatırımlara %5,5 kazancı varmış sitenin. Bu %15.5'e kadar çıkıyor ancak bizi ilgilendiren kısım 5 tron ve 50.000 tron arası yatırımlar. Referans kazançları da ayrıca buraya yazılmış. Bakın %15, %2 ve %1 şeklinde toplamda %18'lik bir referans kazancı mevcut sitede. Son olarak bakın buraya müşteri hizmetlerinin linkini koymuşlar. Bildirimden geri geliyorum. Ana sayfada mining kısmı ve finance kısmı ayrı bir şekilde gösterilmiş. Diğer TRX sitelerinden tasarımı tamamen farklı arkadaşlar. İki farklı yatırım seçeneği mevcut. Mining kısmı ve finance kısmı arkadaşlar. Birazdan finance kısmını anlatacağım. Benim şu anlık ödeme kanıtı almak için yatırım yapacağım yer mining kısmı. Yatırımı hemen mining kısmından yapalım arkadaşlar. Bakın ilk kayıtta 5000 tron bonus veriliyor. Şimdi ben buraya 50 tronluk bir gönderim yapacağım. Deposit kısmına geldim. Burada transfer to mining account yatırım yapacağım arkadaşlar. Buna tıkladım. Bana verdiği TRX adresine Binance'ten 50 tronluk gönderim yapacağım. Bakın USDT'de yatırım yapılıyor. Minimum 5 tron, minimum 1 USDT şeklinde yatırım yapıyoruz siteye. Copy adres dedim, Binance'e geçiyorum. Çekmeye tıkladım arkadaşlar. Listeden tron'u bulup adres kısmına kopyaladığım adresi yapıştırıyorum. Ağ olarak Tron TRC20 ağı kalıyor. Miktarı da 51 yazıyorum çünkü bir tron da ağ ücreti alacak benden. Devam diyorum. Kodları girdikten sonra video devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 50 tronluk gönderim bakın hesabımdan çıktı. Tamamlandı olarak yazıyor saat 11.33'te. Site tekrar geri geliyorum. Recharge Completed butonuna basıyorum arkadaşlar yatırım hesabımdan çıktıktan sonra. Buna bir kere basıyorum ve bakın çok hızlı bir şekilde 50 tronun hesabıma geçtiğini görebilirsiniz. Mining kısmında 50 tronluk yatırımım yazıyor arkadaşlar. Şimdi hemen çekimde yapalım sizlerle beraber. Withdrawal butonuna tıklıyorum çekim yapmak için. Bakın 2.75'lik güzel bir limit açtı bana 50 tron üzerinden. Sitenin kazancı gerçekten güzel arkadaşlar. 2,75'i kota kısmına yazıyorum. Altına Binance'den TRX adresimi yazacağım arkadaşlar. Bakın Tron TRC20 ağında adresimi aldım, buradan kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Son olarak da kayıt açarken oluşturduğumuz güvenlik şifremizi yazıyoruz ve confirm diyoruz.
Bakın tamam dedi arkadaşlar. Gönderim yapıldı şu anda. Bunun benim Binance hesabıma geçmesi birazcık zaman alacak. Ben de bu sırada sizlere takım kazançlarından ayrıca Finance kısmındaki yatırım kazançlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle Finance kısmına bakalım sizlerle beraber. Bakın burada farklı günlerde farklı yüzdelik kazançları olan planlar mevcut. Bir günlük planda günlük %5 kazanç var. Bunlar nasıl işliyor hemen kısaca anlatayım arkadaşlar. Bir günlük üzerinden şöyle anlatayım. Başlangıç miktarı 10 tron, maksimum yatırımda 200 tron. Geliyoruz buraya mesela 200 tronluk bir yatırım yapıyoruz arkadaşlar. 200 tronu bir gün sonra %5 faizi ile bir gün sonra 210 tron şeklinde komple çekebiliyoruz. Mining kısmında yaptığımız yatırımlarda günlük %5,5 kazanç elde ediyoruz ve ana paramızı geri alamıyoruz. Her gün 24 saatte bir %5,5'luk kazancımızı çekiyoruz site kapanana kadar. Bunda arkadaşlar planın süresine göre karımızla beraber ana paramızı geri alabiliyoruz. Bir günlük plan bu şekilde. Diğerlerine de bir göz atalım. Ayrıca arkadaşlar bir günlük ve 3 günlük planların kullanım limitleri sadece bir kere. Bunlara da dikkat edin. 15 günlük plana bakalım arkadaşlar. Invest dedim buna. Bakın 15 günlük planda başlangıç miktarı 10, maksimum miktarı zaten çok yüksek 500 bin trona kadar. Buna gelip 1000 tron attığımızda bize günlük 80 tron kazandırıyor ve 15 gün sürüyor. 15 günün sonunda her gün kazandığımız 80 tronu ve ilk attığımız 1000 tronu geri çekebiliyoruz. Oldukça güzel planlara sahipler arkadaşlar. Tasarımı falan da gayet özgün. Güzel buldum arkadaşlar bu siteyi ve zaten yeni çıkmış bir site. Şimdi sizlerle beraber takım kazançlarına da bakalım. Mining kısmına geliyorum arkadaşlar. Yine Team'e tıklıyorum. Bakın burada 3 level derinliği var. Level 1, Level 2 ve Level 3 olmak üzere. Level 1'den %15 kazanıyorduk. Gerçekten güzel kazancı vardı arkadaşlar. Bakın bildirimde bu yazıyor. Bildirime tekrar geleyim. %15 level 1'den, %2 level 2'den ve %1 de level 3'ten kazandırıyor. Level 2 ve level 3'ün kazançları düşük. Bunun sebebi arkadaşlar level 1'in kazancının çok yüksek olması. %15 çok yüksek bir yüzdelik level 1'e göre. Çünkü ortalama olarak %10 civarında olur level 1 kazancı. Bu şekilde referans kazançları da mevcut sistemde. Üye bulmak için ise share kısmında arkadaşlar sizin linkiniz bulunuyor. Bu linki buradan copy link diyerek sosyal medya hesaplarınızda paylaşıp üye bulabilirsiniz. Onların yaptığı yatırımlardan da çok güzel miktarlarda kazanç elde edebilirsiniz. Yine mine kısmına bakın, white paper'larının linkinin olduğu bir buton koymuşlar arkadaşlar. Bunu tıklayarak white paper'larını görebilirsiniz. Çok sağlam bir siteye benziyor. Siz de detaylı bir şekilde inceleyin eğer yatırım yapacaksınız arkadaşlar bu tür şeyleri. Yeni çıkmış bir site, değerlendirilebilir bir site bence. Trading kısmında ana bakiyemizin her gün %8'ini kazanabiliyoruz arkadaşlar. 24 saatte bir burada ana bakiyemizi arttırabiliyoruz. Mine kısmında 50.050 tron olmuş durumda şu anda. Çekimimiz hesabımıza geçmiş mi? Bunun kontrolünü yapalım arkadaşlar. Binance'e geliyorum. Buradan geri geliyorum.
Geçmişe tıklıyorum. Bakın arkadaşlar 11.38'de 2.75 tronum hesabıma geçmiş tamamlandı olarak yazıyor. Sitenin ödemelerini hızlı bir şekilde yaptığını bu şekilde görmüş olduk. Zaten çok yeni bir site, ödemelerini bir süre daha yapacaktır arkadaşlar. Bu kesin. Eğer site içerisinde herhangi bir sorunla karşılaşırsanız sağda yukarıda kulaklık simgesi var. Bakın buna tıkladığınızda sizi müşteri hizmetlerine yönlendiriyor. Burada mesaj atarak sorununuzu çözebiliyorsunuz. Yine bildirimde zaten site içerisindeki tüm detaylar mevcut arkadaşlar. Buraya bakarak tüm bilgileri öğrenebilirsiniz. Yine anlamadığınız şeyler varsa yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki kazanç sitesinde görüşmek üzere. Hepinize şimdiden bol kazançlar diliyorum.